Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de tatbikat soru türlerini inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Acil Durum Yönetimi ana modülüne, bu modülden de tatbikat soru türlerine tıklayalım. Tatbikat soru türü listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir tatbikat soru türü eklemek için ekrandaki ekle butonuna tıklayalım. Tatbikat soru türü ekleme ekranında ad için ayrılmış olan alanın zorunlu olduğunu görüyoruz. O zaman tatbikat soru türümüze ait adı girelim. Yangın tatbikatı diyelim. İsterseniz kod, açıklama ve anonim alanlarını da doldurabilirsiniz. Kaydet butonuna basalım. Yeni kaydımız başarıyla eklendi ve şu anda tatbikat soru türü düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Detay sekmesi üzerinden tatbikat soru türü eklemesi yaparken girdiğimiz bilgileri görebilir. Bu bilgiler üzerinde değişiklikler, düzenlemeler ve eklemeler yapabiliriz. Ben şu an herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bu sebeple konular sekmesine geçelim. Konular sekmesinden ilgili tatbikat soru türümüze ait amaç, hedef, kapsam gibi bilgileri ekleyebiliriz. Yeni bir konu eklemesi yapabilmek için ekrandaki ekleme butonu olan artıya tıklayalım. Konu ekleme ekranı karşımızda. Açılan konu ekleme ekranında sıra ve başlık alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Sırayı belirtelim ve başlık ekleyelim. Varsayılan içerik için ayrılmış olan alana başlığınızla ilgili bir içerik bilgisi ekleyebilirsiniz. Gerekli olan alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basalım. Yeni bir konu kaydı eklemesini yaptık. Bir tane daha ekleyelim isterseniz. Bu sefer de hedefi girelim. İçerik ekleyebilirsiniz. Kaydediyorum. Eklediğiniz bu konular üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak içinse ekrandaki düzenle butonuna tıklayalım. Açılan ekranda istediğiniz bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin içeriği sildim. Şimdi kaydedelim. Kaydımızın güncellendiğini görüyoruz. Kayıtlardan silmek istediğiniz varsa bunun için de ekranda yer alan silme butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan konu silme ekranından sile tıklamanızla birlikte ilgili konu silinecektir. Konuları tamamladığımıza göre zamanlar sekmesine geçelim. Ve yeni bir zaman eklemesi yapabilmek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Zaman ekleme ekranında sıra ve olay alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Sıramızı belirtelim. Olayı yazalım. Örneğin ilk alarm duyulan saat olsun ve kaydedelim. Bir ekleme daha yapalım. Yeniden ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Sırayı belirtiyorum. Ve olay olarak bu sefer de ilk tepki saatini girelim. Kaydediyorum. Kayıtlarım başarıyla eklendi. Bu kayıtlar üzerinde düzenlemeler yapmak isterseniz ekrandaki düzenleme butonuna tıklayabilirsiniz.
Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basarsanız bu değişiklikler kaydedilecektir. Veya eğer ilgili kayıtlardan birini silmek isterseniz de ekrandaki silme butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan silme ekranında sile basmanızla birlikte bu kaydın da silinme işlemi gerçekleşecektir. Şimdi de sorular sekmesine geçelim. Yeni bir soru eklemesi yapmak için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Zorunlu olan alanlardan sırayı ekleyerek işlemime başlıyorum. Soru eklemesi yapalım. Örneğin çalışanlar durumun ciddiyetinde miydi? İlgili sorunun seviyesini de isterseniz belirtebilirsiniz. Kaydedelim. Bir soru eklemesi daha yapalım. Sırayı belirtiyorum. Soruda katılımın tam sağlanıp sağlanmadığı olsun. Kaydediyorum. Yeni kayıtlarımızın eklendiğini görüyoruz. Bu kayıtlar üzerinde düzenleme yapmak isterseniz ekrandaki düzenle butonunu kullanabilirsiniz. Veya ilgili kayıtları silmek isterseniz de ekrandaki sil butonuna tıklayıp silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Böylece eLogo İ S G'de tatbikat soru türlerini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.